Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev turu yapacağım. Videolarımdan da biraz gördünüz ama ben yine çekmek istedim ev turu. Şimdi başlayalım. Ee, yani bu eve gelenler bilir. <laughs> Yani biliyorsunuz ki ben eski evden gittim. Bu eve taşındım. Bu evin de ev turunu çekeceğim size. Şimdi girelim. Bu arada kamerayla he. Hı. İlk olarak <laughs> biraz göstermemeye çalışıyorum odaları. İlk olarak ay. <sighs> Şu an ben evde üşüyorum. Soğuk banyo ettim. Neyse. İlk olarak burada mutfağım var. Bir tane şey böyle anahtar koymalık yer. Ama benim anahtarım nerede? Bir dakika. Anahtarımı odamdan alacağım. Arkadaşlar anahtarımı koydum. Şükür şu çantayı zor buldum. <laughs> Neyse. Mutfağım böyle. Burada sandalyelerim, masa, masam. Evet, sandalyenin nereden çıktık? Masam. Sonra böyle bir tane halım, buzdolabım ve içi. <laughs> Evet. Ve buzluğum. Buzluğumla dondurmalar, içecekler ve bir tane de adı neydi? Pastırmaydı. Yok, pastırma değil. Adını unuttum. Neyse. Şimdi burada musluğun altında da ee, ne diyor? Bulaşık deterjanı. Ha, bulaşık deterjanı ve sünger. Çok basit. Burada bir tane ocağım. Rafta tencere, tava. Aa! Tence tencere, tava, çatal, kaşık, bıçak falan filan. <laughs> Onlar var. En üstte de tabak, kase, bardak falan filan düşüyor. Tezgahda da bir tane yağ ve ocak demiştim. Hı. Hı, tamam. Depom. Depo gayet güzel. Hı. Burada bir tane ponçin veteriner kartı. Burada böyle rengini çok beğendim ama nerede kullanacağımı bilemedim.
Burada deterjanlar, yumuşatıcı deterjan, toz deterjan, cam sil, yani sinek ilacı ve orada da boş bir kutu. Hı. Burada hayvanım, hayvanların bölgesi, üç tane çanta. Buna iki kuşumu, Red'i ve mavişi koyuyorum. Buna peyniri, buna da ponçiyi, hiç fark etmiyor. Elime hangisi gelirse, hangisi girerse onu koyuyorum. Burada <laughs> peynirin adını unuttum. <laughs> Peynirin şeyi var. Neydi adı? Ha, mamaları. Burada ödül mamaları. Ponçik yavru olduğu için sütü. Burada kuşlarımın mamaları ve balığımın maması var. Burada bir tane süpürge, vilada, çamaşır makinesi ve çamaşır sepetim var. Ve bir tane de duvar halısı galiba, bilmiyorum tam, ondan var. Oturma odam. Şöyle. <clears throat> Burada bir tane oturma odam o kadar dolu değil. Halı, koltuğum, rafım, bir tane Allah, düştü. Bir tane böyle bitkim geri koyayım yerine. Koltuğun üstüne de çıktım ama. Hı. Ve televizyonum, raf ve ışık var. Burada balkon. Perdeler ve şöyle bir şey var. Bu çantaları ben çok beğendim. O yüzden Pet Shop'un çantaları çok beğendim. O yüzden balkonumda duruyor. Niye balkonumda? Ben kaldım. Niye balkonumda hiç bilmiyorum. Neyse. Şimdi hayvanlarımın kısmı. Sarı peynirle ponçik burada değil. Ay. Hı. Üstte balığım. Onun üstünde mavi, red mamaları falan var. Burada bir tane sulukları. Sonra mama kabı, peynirin vitamini ve neydi adı? Ha, ponçin. Ponçin. Ponçin maması. Tabletimde bir düşmesi. Bir de halı. Beyaz. Banyom. Burada bir tane peynirin, ponçin şeyi, neyi?
Şeyi. Ne? Tuvaleti. Burada parfümüm, saç kurutma makinem, diş fırçam, diş macunum. Sonra vücut kremim, saç köpüğüm ve normal şampuanım. Bir tane kokulu mum var. Üstte lifim ve maskem. Burada klozetim. Sonra e, neydi? Duşakabinim ve musluğum var. Ve burası da benim odam. Burada bir dakika. Burada dolabım, kıyafetlerim. Burada bir tane minik depo bildiğiniz. Koyayım şöyle kamerayı, bakın. İki tane kart. Bir tane oje. Bir tane silgi ve bir tane kalem. Tek defter yok. Hatta bir dakika, defter de bulabilirsem getireyim. Defter de getirdim. Defter. Defter niye girmiyor ya? Bir dakika. Heh, o defter sığmadı, bu defter belki sığar. Ama bu daha küçük. Sığmadı ikisi de. Küstüm. Neyse. Onları kesin sabah Ponçik ne yapar biliyor musun? Bilgisayar düştü. Ne yapar biliyor musunuz? Aa! Kemirir. Huyudur Ponçik. Neyse. Bir tane şişem. Sonra telefonum, tabletim ve tablet kalemim. Hı. Sonra burada bir tane bilgisayarım. Hı. Burada bir çekmecede tokalarım, e, lens suyum ve lensim. Allah. Öyle. Bu çekmecede şu tablet bir düşmesin. Hı. Kameralarım, tripodlarım ve kremler var. <laughs> Evet. Burada Ponçik'in odası bence. Odası ve Penny'nin yatağı. Yani odası diyorum çünkü baksanıza geniş. Pembe. Güzel. Ben de böyle isterim. Ama yok. Kamera uçtu. Hatta şöyle bir şey yapayım mı?
Nasıl? Güzel. Su da götüreyim oraya bir dakika. Hem, evet arkadaşlar. Su da götürürüm. Bunun için sabahki tepkisi. Uyu peynir sen. Evet, hemen peynir bağırmaya başladı. Neyse. Gayet bir hmm, nasıl diyeyim. Ponça oda oldu ya. Aa, sabır. Ponça oda oldu ya. Ciddiyim, oda oldu. Neyse arkadaşlar, ben artık burada videoyu kapatayım. Hepinizi çok seviyorum. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet, görüşürüz. Bye.